Şimdi Sayın Bakan, çok önemsediğimiz bir konu İşsizlik Sigorta Fonu. Buna şöyle bir savunma getirdiğinizi duyuyorduk. Burada da tekrarladınız. İşsizlik Sigorta Fonu'nun yüzde yirmi beşi işçi, yüzde yirmi beşi işveren, kamunun katkısı. Şöyle düşünmenizi isteriz Sayın Bakan. Bunu sembolize edecek olursak, çocuğun kumbarasına herkes para atıyor. Çocuk harçlığından arttırır atar. Annesi babası atar.
Buyurunuz.
Ama bu çocuğun örneğin karnesi için sizden harçlık beklediğinde getir kumbarayı der, onu açar içinden al senin harçlığın bu derseniz çocuk isyan eder. Burada yaptığınız iş işçinin kumbarasından işvereni finanse etmektir. Bizim itiraz ettiğimiz nokta budur. Şimdi sizin iftihar ettiğiniz bir tablo var, gösterdiniz. Dünyadaki ülkelerin sosyal devlet yaklaşımlarına baktığımızda övünülecek değil, bizim açımızdan utanılacak bir tablo. Ama bugün Samsun'un Canik ilçesinde, Kuzey Yıldızı Mahallesi'nde Sayın Bakan, İ M K B Lisesi önünde bir vatandaş maalesef kendini astı. Avcundan dört harf çıktı. İş, aş yazmış. Türkiye bundan titrerken bugün ne oldu biliyor musunuz? Deriz ki imkanlarımız yok, yetişemedik, üzülürüz, ağlarız. Ama bugün sizin hükümetinizin daha geçende dört yüz yirmi beş milyon T L vergi borcunu sildiğiniz Cengiz İnşaat, üçüncü uçağın
Buyurunuz.
jetin değeri üç yüz yetmiş milyon T L arkadaşlar. Biz dört yüz yirmi beş milyon T L'yi silmişiz. Adam üç yüz yetmiş milyon T L'lik lüks uçak almış. Samsun'da vatandaş ölmüş, avcunun içinde iş yazıyor, aş yazıyor. Sayın Bakan, sizin iftihar ettiğiniz bu tabloda emekçiler intihar ediyor.